Arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure oynuyoruz. Tamam. Girelim şimdi şuraya. İşte kutuda yani. Heh. Tamam. Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Kar Vadisi'ne gittik. Ha, tamam, burada bir tane vardı. Hı, tamam. Şuradaki anahtarı da hemen alalım. Heh. Merak etme Şişko. Anahtarı aldık ki zaten. Aa, gümüş almışız. Bu da iyi. Çok az bir farkla altın alacakmışız ama olsun. Zaten ben altın almıştım bir keresinde. Tamam. Şu evin üzerine çıkalım şimdi. Evet, fabrikası mı ne işte bu? Parkuru yapalım. Hayır, olamaz. Düştük ya. Hı. Hı. Okey. Tamam, buradaki ayıcığımızı da kurtaracağız şimdi. Hı. Şuradan zıplayacağız. Yukarıda anahtar var zaten. Hı, tamam. Yeee, kurtardık seni. Dur bir dakika. Onun anahtarı neredeydi? Hı, tamam. Heh. Bir iki tane kurtardık sanki. Bir, iki. Heh, dur bir dakika. Hı. Dur bir dakika, haritanın dışına çıkmayı deneyeceğim. Hayır hayır. Hayır olmuyor. Hayır. Görünmez duvar var galiba orada. Hayır hayır. Hayır. Sobanın içine atlama. Sakın. Sakın sobanın içine atlama. Sakın. Şurada da bir tane vardı. Allah. Canavar fırlatıyor.
Hayır, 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 canavar fırlatma. Hı. Tamam. Filat mil diyorum ya. Vladimir. Ha, reklam.
SPF 50 içeren Nivea Q10 UV Fluid.
Reklam. Şimdi boss'u yenelim.
Güneş ve şeker sebeple kırışıklık karşıtı.
Hı.
Saf Q10 ve GlycoStop teknolojisiyle şeker sebepli kırışıklık görünümü
Boss'u yenelim şimdi. Heh, boss'a gidelim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır canavarcıklar, tatlı canavarcıklar. Heh. Burayı galiba 3 ayıcık kurtarırsanız açılıyor diye biliyorum ben. Hı, tamam. Şimdi şu boss'u yenelim ve koca ayakmış adı. İşte meşruiyet şimdi bir saldırıdan kaçınalım. Saldırmadan önce bitkinin düşmesini bekleyin diyor. Hı, tamam. Hı. Hadi. Sen önce bitkin düş. Aa. Heh, tamam. Vurduk. Heh. Çabuk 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 çabuk. Hı. Tamam. Hı. Hayır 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 hayır. Sakın. Sakın bana vurma bak. Sakın bana vurma. Hızlandı sanki. Hı. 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 Tamam, bir kere daha vuralım. Hı, bu bizim kardeşimiz aslında ama işte kovan bölümünde anlarsınız. Hı, tamam. Bunu da kurtaralım. Burada bir tane emoji sandığı var zaten. İşte emoji sandığını görmediyseniz şurada. Tamam. Arkadaşlar bugün Super Bear Adventure oynadık. Görüşürüz. Bay bay.